Tarihte bugün 1610 Galileo Galilei Jüpiter'in 3 uydusunu tespit etti. 1634 4. Murad'ın emriyle Şeyhülislam Ahîzâde Hüseyin Efendi boğdurularak öldürüldü. 1927 Okyanus aşırı ilk telefon görüşmesi New York'tan Londra'ya yapıldı. 1953 Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Harry Truman, ülkesinin hidrojen bombası geliştirdiğini açıkladı. GÜNÜN HADİSİ: İnsanların en az rahat edeni, kin güden kimsedir. Eşler arasında sevgi. İslam, eşleri birbirine sevgi duymaları ve sevgilerini birbirlerine bildirmeleri için teşvik etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Rum suresi 21. ayette şöyle buyurulmaktadır: Onlara ısınıp kaynaşasınız diye size kendi türünüzden eşler yaratıp aranızda sevgi ve şefkat duyguları yerleştirmesi de O'nun kanıtlarındandır. Doğrusu bunda iyi düşünen kimseler için dersler vardır. Hazreti Muhammed de şöyle buyurmaktadır: Erkeğin eşine seni seviyorum demesi asla eşinin kalbinden gitmez. Erkeğin eşine sevgisi çoğaldıkça imanı da artar.